Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Hyundai Accent Blue aracımın yağını değiştireceğim. Aracı zaten bilen biliyor. 1.6 128 beygirlik bir motora sahip. Motoru zaten herkes tanıyordur. Dizel motor. Bugünkü filtrem göründüğü gibi yağ filtrem boş. Hava filtrem NF'nin. Yağımda Castrol Edge 530 koyuyorum. Arabayı altına girebilmek için
Bunlar ne yapıyorsun baba? Bu ne? Bu ne?
takozlara kaldırdım. Arabayı yaklaşık 5-6 santim yükselttim.
Ne yapıyorsun baba sen ya?
Kızım, arabamızın yağını değişeceğiz. Araba
Baba dur!
göründüğü gibi
Göründüğü gibi de.
94.986 kilometrede. Çekil ya. Ben arabamın yağını kendim değiştiriyorum. Yani biraz fazla geldiği için. Araba takozda dediğim gibi arkadaşlar. Sadece bu anahtar. Göründüğü gibi numarası zaten 27 numara. Ben yağ değişimi.